Ekincik'te deniz kenarını tüm güzelliğiyle aşağıda bıraktık. Yukarıya doğru yolculuğa başladık efendim. Şimdi doğal olarak tabii Ekincik'teki denizi görünce, doğayı görünce eminim ki sizler de burada olmak istemişsinizdir. Hani görülmesi gereken bir yer ve mutlaka şu soru da aklınıza gelmiştir. Biz Temmuz ayında, Ağustos ayında, Eylül'de Ekincik'e geldiğimiz zaman konaklama işini nasıl halledeceğiz? Şimdi Ekincik sahilde de oteller var ama Ekincik'te ağırlıklı olarak konaklama seçenekleri hani koyun biraz daha üst kısmında. Bu üst tarafın ki yine denize yürüme mesafesi bence en güzel yanlarından biri şu. Bir, panoramik manzara görebiliyorsunuz. İki, aşırı sıcaklar başladığı zaman hani aşağıdaki sıcağı burada rüzgarın da etkisiyle daha az hissedebiliyorsunuz. Efendim şöyle saydım on oda. on odaya geldik. Şimdi Aşk Tesadüfleri Sever filminde bir diyalog vardı. Der ki hani Ankaralılarla ilgili birbirlerini buldu mu on beş dakika sohbet etsinler, onlarca ortak arkadaşı çıkar. Büyük ihtimalle şimdi kapanmıştır. Tandoğan'daki bizim bir kahvemiz vardı, Albayrak, kapandığı için söyleyebiliyorum. Orada belki karşılaşmışızdır. Bahçeli Evler'de karşılaşmışızdır. Deneme lisesi mezunu kardeşimle aynı dönem konu konuyu açtı falan. Hatta dedik ki biraz daha oturursak programı çekemeyeceğiz. Bir de şey dedi yani burayı dedi, abi dedi otel olarak da düşünmeyin dedi. Yani biz dedi burayı yaptık. İşte üç odayı kendimize ayırdık. Yedi odaya dedi misafirler geldiği zaman ağırlıyoruz. Sevgili Ulaş, şöyle de yapalım. <laughs> Nasılsın?
Hoş geldiniz. Teşekkürler, sağ olun. İyiyiz. Tatilin tadını çıkarıyoruz. Güzel bir sezon bekliyoruz.
otuz sene önce değil mi? Ankara'da belki yan yana oturduk. Çünkü hep aynı dostlar, aynı mekanlar.
Aynen. Ankara olduktan sonra zaten yabancı olmanın mümkünatı yok.
Vallahi yok. Bende de garip bir...
Herkes kardeş oluyor.
Yani geçen programda da söyledim. Ankara'nın iki şeyi bizim için çok özeldir. Bir dostluğu, iki Anıtkabir efendim. Yani o yüzden Ankara her zaman bizim için apayrıdır. Evet. On oda, üçü sizin, yedisi bizim mi?
Aynı, aslında hepsi sizin. Ee, biz de misafiriz burada. Ee, yaz aylarında keyifli zaman geçirmek için e, kaçtığımız bir nokta burası.
Şimdi buradan bakınca manzarayı görüyorum ama sevgili Ulaş.
Denize yürüyerek gidip gelmek istesek kaç dakika sürer?
En fazla beş altı dakika sürüyor. E, yollarımız da güzel çünkü yürüyüş yolu yapabil yani yürüyüş yapabileceğiniz güzel yollarımız var. beş altı dakikayı geçmez.
Ne tip odalarınız var?
Bizde iki tip oda var. Ee, bir normal single odalarımız var. Ee, double yatak olabilen. Ee, bir de bir tane suite'imiz var. Onu özel ayırdık kalabalık ailelerimiz için, misafirlerimiz için.
Şimdi genellikle efendim, hani şöyle söyleyeyim. Bu bölge böyle kafa dinlemek, onun altını çizeyim. Hani böyle ben gece hayatı istemiyorum. Ben geleyim, gündüz kahvaltımı yapayım, doğanın içerisinde denizime gireyim, orada bir şeyler atıştırayım, akşam da otelime geleyim. Artık mutfakta ablamız ya da abimiz ne pişirdiyse beraber yiyelim diye düşünüyorsanız işte Ekincik. Nefis doğası ve harika deniziyle. Nasıl bir sistemde çalışıyorsunuz?
Biz yarım pansiyon çalışıyoruz. Ee, sabah kahvaltısı ve akşam yemeği veriyoruz. Ee, yemekleri de ağırlıklı olarak e, böyle e, ev yemeği tarzında, ızgaralarımız da var tabii ki ama ev yemeği tarzında veriyoruz.
Mesela dün akşam ne vardı yemekte?
Menü... Dün akşam yemekte dolma vardı.
Güzel.
Ee, kabak borani vardı.
Yoğurt da vardır o zaman.
E, sarımsaklı yoğurt tabii olur yanında mutlaka. E, salata çeşitleri, meze çeşitleri. Yani yaklaşık sekiz çeşit e, yemek sunuyoruz akşamları.
Şimdi o, biraz sonra o aile odasını beraber gezelim de.
Çorbamız da dahil tabii. Tabii.
Şu da önemli. Hani single dediğin aslında double oda, çift kişilik yatak var.
Tabii tabii tabii. Otel odası şeklinde.
Otel odası şeklinde iki kişi misafirimiz geldi.
Evet.
Önce şunu sorayım. Ekincik'e gelmek için, çünkü ben de gelmeden de sevgili muhtarla da Doğan'la Doğan Bey'le de konuştum.
Evet.
Ya Temmuz dedi, şu anda Temmuz yoğunluğu başladı. Biraz önceden aramak, rezervasyon gerekiyor mu? Çünkü çok fazla yatak sayısı kapasitesi olan bir yer değil.
Çok doğru bir noktaya değindiniz. Ekincik yatak kapasitesi olarak e, biraz kısıtlı bir yer. Çünkü koruma alanı bölgesi olduğu için burası e, ticari olarak yatırımların biraz zayıf olduğu bir nokta, yatak sayımız az. Dolayısıyla çok ciddi ve talep gören de bir yer burası. E, Temmuz ve Ağustos ayları şu anda neredeyse dolu e, denebilecek e, doluluktayız şu anda. Erken rezervasyon çok fazla çünkü yer olmadığı için. Mutlaka önceden yer ayırtılması şart burada.
Gelelim iki kişilik odaya. İki evet. kişilik oda. Sabah kahvaltısı, akşam yemeği. İki kişi
Doğru. İki, e, kişi başı çalışıyoruz. iki yüz seksen T L kişi başı.
kahvaltı, akşam yemeği dahil.
Dahil. Evet evet aynen.
Ama onun dışında tabii ekstra it, bir şeyler içilmek istediğinde o hizmeti veriyor musunuz?
Onlar ikramımız zaten tabii. tabii.
Yani, yani o çay kahve gün içinde bedava.
Çay, çayımız kahvemiz onlar ikram.
Benim için hassastır çay kahve.
Evet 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 aynen. Evet.
<laughs> Şimdi o zaman şey nerede, o aile odası üstte mi? Bir aile odasında beraber gezelim, onun bilgilerini oradan alalım.
Gösterelim size.
Özellikle bir artı biri göstermek istedim. Çünkü bize gelen yorumlarda ve sosyal medya hesaplarımızda çocuklu ailelerden çok sayıda soru geliyor. Efendim işte burası az önce de bahsettiğimiz yaklaşık ben tahmini söyleyeyim elli beş altmış metrekare büyüklüğünde Bir artı birimiz değil mi?
Evet, evet. Bu yatak odamız var.
Neler var? Bir yatak odası var orada gördüğüm kadarıyla.
E, aynı zamanda bunlar da tabii e, çekyat şeklinde alındığı için e, çocukların konaklamasında kullandıkları. Burada ek yatakla beraber toplamda altı kişiyi rahatlıkla konaklatabildiğimiz bir odamız.
Ya merak ettiğim için soracağım. Ben tatilde izlemem de televizyon yok, göremedim.
Televizyonları özellikle koymadık. Ee, bunun sebebi de e, gelen misafirlerin burada odalara kapanmasını ya da televizyonun bir algı dağıtan bir unsur olmasını istemedik. Bunun yerine hemen arkamızda orman var, yürüyüş parkurları var. Orayı kullanıyorlar. Ya da dediğim gibi denizi, e, kumsalı daha fazla etkin kullanmaları için. E, dışarıda ayrıca bizim projeksiyonumuz var. E, özel günler, maçlar vesaireler ya da programlar olduğu zaman onları kullanıyoruz. Ama odalarda kapanıp televizyon istememizi istemiyoruz.
İstemediniz.
Evet.
Bu arada efendim buraya geldiğiniz zaman hani Ulaş Bey'le frekansı yakalarsanız laf aramızda güzel de bir şimdi biraz sonra balkon manzarasıyla veda edeceğim. Orada bir tekne var. Tekneyle de aranız iyiyse Ulaş Bey'le güzel bir Ekincik koylarını gezebilirsiniz herhalde.
Her, her zaman, her zaman bekleriz.
Odanın da fiyatı değişiyor mu yoksa siz de fix kişi başı iki yüz seksen mi?
Yok yok, odalarda zaten e, bir artı birlerimizde de mutfak olmadığı için, ya var ama kullanmadığımız için aslında e, yarım pansiyon şeklinde kişi başı çalışıyoruz herkes.
Yani altı kişi gelsiniz buraya. iki yüze bir buçuk, bin yedi yüz bin sekiz yüz liraya altı kişiden bahsediyorum. Kahvaltı ve akşam yemeği dahil konaklayabilirsiniz. Şu manzarayı yine Ekincik koyunu ekrana getirelim. Çok teşekkür ediyorum. Ankaralı tüm dostlarımıza da selamlarımız olsun.
Ben teşekkür Evet, sizin vasıtanızla ben de teşekkür ediyorum ve selam gönderiyorum tüm Ankaralılara.
Ya Ankara'da bizim için özeldir. Efendim bakın buranın balkonundan manzara nasıl? Siz manzarayı izlerken biz de çekimlere devam edeceğiz. Rehber devam ediyor.